Abi. Abi biz senin sıkıntını biliyoruz. Ne sıkıntısı lan?
Bora'yla konuştum dün gece. Gözde meselesini anlattı abi. Sinirliydin. Adam damarımıza bastı. Biz seni anlıyoruz abi. Kendini harap etme.
Abi baksana biz iyiyiz ya. Bir de kimseye hiçbir şey olmadı ki. Ne diyorsunuz lan siz?
Abi sen galiba Gözde'nin yanına gitmişsin fenalaştığı gece. Bora diyor ki senin abin yüzünden yeğenim düşüyordu.
Bora da şimdi intikamını almanın peşindedir.
Ya sen yapmazsın öyle şeyler abi. Biz seni biliyoruz. Ya kendini harap etme bu kadar. Bir de bu Bora meselesini ne yapalım? Bir konuşalım istersen.
Başlayacağım Gözdesine de Bora'sına da. Derdim bana yeter.
Abi. Abi.
Kelebek. Nereye gitti? Bir şeye mi kızdı? Ne oldu, bir şey söyledi mi?
Anlamadım ki abla. İşim var dedi gitti.
Tamam canım.
Abi. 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 Bu Aslı meselesi. Nedir abi?
Ne olmuş?
Abi konuşmuşsunuz, anlatmış sana.
Bakayım ben ona.
Abi. Ya kız perişan halde. Konuşmuşsunuz. Sen de konuştuktan sonra bir garip davranmışsın. Ben dedim Gözde'dendir dedim de kız kendine yormuş bunu. Bir şey varsa söyle de ben de bileyim.
Gözde de sen. Gözde de. Tamam.
Ateş. Ateş. Ben de seni düşünüyordum. Keşke gelse diyordum.
Sesini duydum da geldim.
Özledim seni.
Ben de.
Kahvaltını yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Faryalı abiyle konuşabildin mi?
Konuşmuyor ki benimle. Kaçıyor benden.
Sen de değil mi? Sen de benim gibi düşünüyorsun.
Yani bizden bir şeyler saklıyor ama
Ateş, bence o biliyor benim annemle babam kim.
bence bilmiyor. Ama bizden farkı nerede arayacağını iyi biliyor.
Neden bana bir şey demiyor?
E şimdi durduk yere ümitlenme diye öyle yapıyordur o. O yüzden söylemiyordur.
Ama böyle oturmak, beklemek öldürüyor beni.
Biz de beklemeyiz, oturmayız.
Ne?
O bize söylemezse biz öğreniriz. Şimdi sen her şeyi bana baştan bir anlat bakalım.
Vallahi sağ ol kelebek. <laughs> Sizi de yorduk. Hadi iyi geceler.
Ne demek kaptan, iyi geceler.
İyi geceler. Yalnız kalacağız Asım Kaptan, yoksa ne zoruma gece gece demiyor da.
Aynen karşım.
Siz ne fesat insanlar oldunuz ya.
Hadi canım hadi. Benim kelebek mesaisinden emekli olmama az kaldı. Günüm doldu, yaş bekliyorum.
Rica ederim Aslı'cığım, artık iner misin?
Görüşürüz balım.
Görüşürüz, iyi geceler. Kelebek. Abinden bir şey duyarsan.
Bin kez söyledin Aslı.
1001 olsun kelebek.
Tamam olsun.
Aslı, kızım hadi ev buzlu oldu.
Geldim.
Kestane pişirir mi sana?
Peki.
Çok seversin. Hem de en güzelinden.
Ne yapalım?
Neyi ne yapalım?
Yani bir yerlerde durmak ister misin?
Öpüşmek için mi?
Yok, ondan demedim.
Kelebek bırak hadi, önüne bak.
Ya, bir şeyler yapalım işte. Hemen dönmeyelim.
Annem merak eder.
Etmez. Ayrı evlerde otururken biz daha fazla görüşüyorduk. Yalnız kalamıyoruz Su.
Kaliteli zaman geçiremiyoruz diyorsun.
Evet.
Hadi önüne bak, önüne.
Ne bomboş yol. Sen kaçıyor musun benden?
Kaçmıyorum, ne kaçacağım?
Naz mı yapıyorsun? Doyamıyorum sana, ne yapayım?
Tamam çok tatlısın ama savruksun. İki elinle kullan. Al.
Bana bak, naz mı yapıyorsun sen?
Hüsnü.
Ya bir isim bir insanın ağzına bu kadar mı yakışır ya?
Yol, yol.
Yol yol ne? Ben 8 yaşından beri araba kullanıyorum. Bu yolların kurduyum, kurdu.
Oha atma.
O zaman çekiyorum kenara, konuşalım.
Annem diyorum bak, annem.
Ver bakayım sen şu elini.
Kelebek bırak!
Ver, ver.
Kelebek bırak! Ya bıraksana! Önüne bak! Kelebek! Kelebek! Araba geliyor! Kelebek!
Su, su. Su, iyi misin? Ha?
Omzum çıktı. Omzum çıktı.
Su iyi misin? Ya çıksa duramazsın.
Çıksa duramazsın ya. Omzum çıktı işte.
Ya salak kelebek, salak kelebek ya. Ya çok özür dilerim Su, çok özür dilerim ya.
Kelebek sus, hastaneye gidelim.
Tamam, tamam, tamam. İyi misin? Ha? Salak kelebek, salak kelebek. Çok özür dilerim.
Kelebek.
Öğrenmek denen şey aslında bir şekilde kirlenme gibi geliyor bana. Anne bak suysa ben gitmem, bu akşam burada kalacağım ona göre.
Kim o? Kelebek, gel çocuğum.
Merhaba.
Su.
Su ne oldu?
Ne oldu kızım?
Bir şey yok ya, çıkmış taktılar.
Neyi taktılar, ne çıkmış?
Ne demek çıkmış ya? Ne, anlat.
Evet.
Ya böyle kaza gibi bir şey oldu ama tam kaza gibi de değil. Böyle.
Nasıl? Kaza mı?
Bir şanssızlık oldu.
Nasıl oldu? Arabayla mı oldu?
Ya işte Aslı'yı bıraktık ya biz, dönüşünde şey oldu.
Nasıl oldu peki?
Ya araba yoldan çıktı, önemli bir şey yok.
Bir yere mi çarptınız? Kızım anlatsana.
Yok yok Yıldız abla, bir yere falan çarpmadık.
İşte kelebek bir kontrolünü kaybetti ama çok şey değil yani öyle.
Nasıl ne değil ya?
Gel bakayım sen şöyle. Ay çocuğum benim ya. Öf.
Allah Allah! Bu nasıl arabayla oldu diyorsun? E sen önüne bakmıyor muydun oğlum? Bu ne?
Bakıyordum Ateş, bakmaz mıyım? Hatta direkt önüme bakıyordum. Da işte araba yoldan çıktı.
Bakıyordu vallahi bakıyordu.
Bakıyordu ha. Nereye bakıyordu? Öküz gibi sana bakıyordu işte. Ben bilmiyor muyum bunu?
Yok vallahi.
Niye iş çıkarıyorsunuz böyle ya?
Tamam iyiyim. Kelebek tamam sen de kahraman gibi götürdü beni hastaneye.
Hastaneye götürmenin kahramanlığı mı olur Su? Al bakıyor oradan işte.
Doktor ne dedi doktor? Şey ilaç milaç verdi mi? Kırık mıymış, çıkık mıymış, neymiş?
Ya annem işte çıktı bu tak diye taktılar. İyiyim ya vallahi iyiyim, daha iyiyim yani.
Öf.
Ben gideyim o zaman.
Dur dur, nereye gidiyorsun? Anlat bir şunu. Nasıl oldu? Ne yapacağız şimdi biz? Anlat bir. Oğlum bu ne?
Ya bir şey yok Ateş işte arabayla öyle giderken bir şeye de çarpmadık yani. Bir kaydı çok çok zor şey değil ya. Öyle küçük bir şey yani. Taktılar hemen.
Aynen.
Ay, ağrınsızın bir şeyin var mı?
Yok iyiyim anneciğim, herkes verdiler.
Of bir günde bir şey olmasın, bir günde bir şey olmasın ya.
O zaman iyi geceler.
İyiyim anneciğim iyiyim valla. İyiyim ya çok bir şey.
Nereden çıkarıyorsunuz böyle olayları ya? Allah'ım ya Rabbi.
Olay değil işte omuz çıkıyor.
Ay tamam tamam hadi gelsene şu üstünü bir değiştirelim bari.
Ben bunu döverim ha sabah. Şaşırmayın yani.
Ya Ateş tamam iyiyim bir şey yok.
Tamam Ateş tamam.
Ya tamam tamam da bu ne anne, bu ne?
Gel çocuğum gel hadi. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Çocuğum benim ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.